Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir açılımla yine sizlerleyim. Güneş tutulması ve yeni ayı değerlendireceğiz. Enerjilerine bakacağız. Bakalım sizler için de neler vaat edecek güneş tutulması ve yeni ay. Evet, Ekim ayının yoğun bir gündemi var. Gökyüzü çok hareketli Ekim ayında. on dört Ekim'de bir güneş tutulması olacak ve yine on dört Ekim'de bir yeni ay bizleri bekliyor. Terazi burcunda olacak. Dengeler değişiyor. Hayatlarımızdaki dengeler değişime doğru gidiyor. Ee, ve güneş tutulması e, saat on sekizde gerçekleşecek ve e, yeni ay ise on yedi elli dörtte, yani altı dakika arayla hem güneş tutulmasını hem yeni ayı birlikte yaşayacağız. Enerjiler çok güçlü ve yoğun olacak. Ben de bunlarla ilgili sizlere tarot öngörülerimi ve enerjileri paylaşmak için bu videoyu çekiyorum. Sürekli zaten böyle e, açılımlar ve paylaşımlar sizlerle yapıyoruz. Evet, yirmi sekiz Ekim'de de yine çok gündem, Ekim ayı dedik, çok e, hareketli bir e, gökyüzü e, olayları söz konusu Ekim ayında. Ekim ayında da yine yirmi sekiz Ekim'de de yine ay tutulması ve bir dolunayımız olacak. O da Boğa burcunda. Onunla ilgili de farklı bir video sizler için tarot öngörülerimi hazırlayacağım bir video çekeceğim. Öncelikle tabii ki güneş tutulması ve yeni ay. Yeni ay yenilikleri anlatır bize, yeni adımları, yeni hamleleri anlatır. İnşallah her biriniz için güzellikler getirsin. Hem güneş tutulması hem de yeni ay yolunuza ışık olsun. En çok etkilenecek olanlar güneş tutulmasından öncü burçlar tabii ki Koç, Terazi, e, Yengeç ve Oğlaklar, öncü burçlar en çok etkiyi alacak olan burçlar arasında. E, sizlerin de farklı farklı alanları denge, Terazi dengelidir biliyorsunuz ki, dengeli bir burçtur. Dengesiz olan durumlarla mücadele edebilirsiniz. Dengesiz, hayatınızda dengesizlik varsa eğer, alma verme dengesi gerek farklı şeylerde bir denge sorunu yaşıyorsanız eğer, bununla ilgili de bazı sınavlar yaşayabilirsiniz ya da dengede tuttuklarınızla ödüllendirebilirsiniz. Evet, kanalıma abone olmadıysanız eğer abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Ve yine alma verme dengesini diyoruz. Özellikle korumak için de beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz. Tüm videolarım abonelerime ve o dengeyi sağlayan, alma verme dengesini sağlayan takipçilerime niyetlidir. Bunu da buradan paylaşmış olayım sizlerle. Evet, güneş tutulması altı ay sürecek etkisi. Uzunca bir süre sürecek. İnşallah her biriniz için güzellikleri getirsin. Hadi bakalım güneş tutulması bize neleri getiriyormuş ve yeni ayla beraber Terazi burcunda olan bizleri hangi konularla gündemimizi meşgul edecek? Hemen başlamak istiyorum sizler için. Evet, kolektif bir açılımdır. Biliyorsunuz ki uyumlanan kısımları alıp kabul edebilirsiniz. Eğer ki bireysel danışmanlıklarınız için de yine e, profilimizde, burada ana sayfamızda profilimizde Instagram hesabımızın linki mevcuttur. Oradan da asistanlarıma ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz, bilgi almak istediğiniz konularla ilgili.
Bunu da paylaşmış olayım buradan. Hadi bakalım, güneş tutulması ve yeni ay güzellikler getirsin her birinize. Tüm sorunlarınızı ve sıkıntılarınızı kolaylıkla aşacağınız ışık olsun yolunuzda her daim. Ve yeni yeni güzellikler, yeni yeni e, yollar açılsın her birinizin önünde. Güzel olarak açılsın tabii ki. Siz de buna niyet ederek dinleyebilirsiniz. Başlayalım bakalım. Ne olacakmış güneş tutulması ve yeni ayın enerjileri? Şunları biraz alayım sizin şeyinizi dağıtmaması açısından ve daha iyi ve net görmeniz açısından şöyle yapabilirim. Evet. <clears throat> Hadi bakalım başlayalım. Yeni ay. Öncelikle hamleler yapmamız gereken bir ay bu. Yeni ayda zaten <clears throat> çok pardon. Biliyorsunuz ki hamleler çok fazla önemli. Adımlarımız, atacağımız adımlar çok önemli. Genelde yeni aylarda attığımız adımların sonucunu dolunayda daha net görme durumlarımız oluyor. Biliyorsunuz ki dolunaylarda sonlanma, sonuçlanmalara ifade eder bize. Sizlerin de yeni ayda attığınız adımlarla dolunayda görünür olmasını, e, görünür olan kısmını görmeye başlıyoruz aslında dolunaylarda. Evet, şimdi de yeni ayda attığınız adımların yirmi sekiz Ekim'deki dolunayda sonuçlarını görebilirsiniz. İyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor? Evet, hamleler çok önemli. Burada e, ciddi hamleler yapabilirsiniz. Eylemler gerçekleştirebilirsiniz. İkili ilişkilerde ise, aşk hayatında ise dengeyi korumamız gereken bir süreçten geçiyoruz. Dengeler bozulabilir. E, İstemediğimiz durumlarla karşı karşıya kalabiliriz ve bizi çok yorabilir, yıpratabilir. Ne yapmamız gerekiyor? Dengeyi kurmamız gerekiyor. Eğer ki aşk hayatınızda, ikili ilişkilerinizde dengesizlikler söz konusuysa orada bir dengelenmeye gidin lütfen. Biraz dengeyi bir analiz edin bakalım o durumu. Neymiş dengesiz olan sizin hayatınızda, ikili ilişkilerinizde? Belki işinize çok zaman ayırıyorsunuz, ilişkilerinize çok zaman ayıramıyorsunuz ya da onlara çok zaman ayırıp iş, ilişkinizi biraz, e, işlerinizi birazcık tolere ediyorsunuz. Orada sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. O dengeyi iyi kurmaya çalışın. Evet, adaletli, e, adaletin sağlanacağı bir yeni ayda oluyor aslında. Evet, Terazi burcunda da yine adalet. Eğer ki haksızlık yapıldıysa, hakkınız yendiyse, size e, beklediğiniz bir adalet varsa ilahi sistemden bunu da alabileceğiniz bir yeni ay ve güneş tutulmasıyla karşı karşıyasınız. Haklarınız size teslim edilecek. Zaten ilahi, ilahi adalet hiçbir zaman e, es geçmez biliyorsunuz ki. Bizler e, bazen bırakmamız gerekiyor, zamanını beklememiz gerekiyor ama er ya da geç kim haklıysa ona hakkı teslim edilir. Evet, adaletli olunan ve adalet sağlandığı bir yeni ayla e, güneş tutulması da yaşayacağız burada.
Haklarınızı alıyorsunuz. Yani evet, çok fazla hamleler var burada. Çok fazla eylemler var. E, eylemleri gerçekleştirmek sizler için çok iyi. Yapmak istediğiniz planlarınız, projeleriniz, hayalleriniz, hedeflerinize doğru yönlenin lütfen. Bu yeni ayla beraber niyetinizi koyun ve adımlarınızı atın. Hamlelerinizi atın. Artık nasıl bir adımsa kendi bireysel hayatlarınıza göre ele alabilirsiniz ve o adım ne olması gerekiyorsa, ama geride durmayın ve e, korku ve endişe kesinlikle çalıştırmayın bu yeni ay evresinde. Devam edelim bakalım. Bize daha nelerle gelebilir yeni ay? Hemen hızlıca destelerimizden yeni ay ve güneş tutulması olumlu bakış açılarında kalmaya çalışalım. Evet ve güvenle ilgili belki bir duruma e, söz konusu olabilir bu yeni ayda. Güveninizin kırıldığı, incildiğiniz ya da güvenmek istediğiniz kişiler, durumlar, olaylarla ilgili de gelişmeler yaşayacağınız bir e, yeni ay sizleri bekliyor aslında. Evet, eğer ki güveniniz kırıldıysa, güvende sıkıntı yaşıyorsanız ve onu tamir etmek için bir şeylerin yapılacağını ve bunlarla ilgili de size e, eylemlerin gerçekleştireceğini de söyleyebilirim. Burada nazara gelebilirsiniz, çok fazla göze gelebilirsiniz. Gücünüzü e, düşürebilirler, enerjinizi düşürebilirler. E, çok fazla gözde olabilirsiniz, kıskanan bir, kıskanılan biri olabilirsiniz. E, bunlara da dikkat edin lütfen. Negatif enerjili insanlara, kişilere, olaylara biraz uzak durmaya çalışın. Taşınma, bazılarınız için taşınmalar ve değişiklikler söz konusu olabilir. Çok ağır giden bir durumsa bu. Yeni ayda biraz e, ve güneş tutulmasında biraz hızlanabilir. Eğer ki bir ev almak istiyorsanız, aldıysanız bir türlü toparlanamıyorsanız taşınmalarda hızlıca önünüze bunlar düşebilir. İş değişikliği de yapılabilir, yer değişikliği de yapılabilir, şehir, ülke değişikliği bile söz konusu olabilir. Bazılarınız için taşınmalar veriyor burada. Evet, karmaşadan çıkıp yolumuzu bulacağımız bir yeni ay olacak. Biraz böyle pusulaları şaşıranlar olduysa, nereye, nasıl na-, gideceğini bilmiyorlarsa, kararsızsalar eğer, karar da verecekleri bir yeni ay sizleri bekliyor burada. Karmaşadan çıkıyormuşsunuz artık. Yolunuzu bilmiyorsanız yolunuzu görebilirsiniz. Yolunuzda ışık olacakmış bu e, yeni ay ve güneş tutulması. Peki enerji kartlarına da bir bakalım. Enerji kartlarımız ne söylermiş? Hmm. Valla biraz böyle hmm, aldanmalara dikkat edin bu yeni ayda. Biraz böyle aldatılmalara ve aldanmaların çok açık olacağı bir yeni aymış aslında. Burada sizin de e, bu sadece ikili ilişkiler için bahsetmiyorum. İş hayatınızda da arkanızdan işler çevirip sizi aldatanlar olabilir. Arkanızı iyi kollayın orada da. Çevrenizde de size yalan söyleyip aldatanlar olabilir. Aldatılmalara tabii ki yine ikili ilişkilerde de gerçek somut bir aldatılmaya da karşı karşıya kalabilirsiniz. Biraz iyi gözlemleyin. Şüphesi olanlar varsa eğer bu alanda e, Endişeli olanlar varsa, kafanızı kurcalayan durumlar varsa biraz onlara e, iç yüzlerini araştırmaya çalışın. Arkadaşlarınızla ve meslektaşlarınızla zaman geçirin. Size çok iyi gelecekmiş. Belki de iyi meditasyon gibi, size motivasyon gibi arkadaşlar ve iş arkadaşlarınızla biraz zaman geçirmeniz size çok iyi gelebilir bu yeni ayda. Yüksek benliğinizle de iletişime geçin. İlahi sistemden destekler isteyin. Meditasyonlar yapın, olumlamalar yapın. Enerjinizi yukarı seviyeye çekin. Ve zaten çektiğiniz zaman ne oluyordu? Pozitif çalıştırdığınız için pozitifleri hayatınıza çekmeyi başarıyordunuz. Üzülecek, endişe, korku çalıştıracak bir yeni ay ve güneş tutulması değil. Kabullenişte olup her ne geliyorsa karşımıza, önümüze ne çıkıyorsa o yolda yürümeye çalışmak, sorunsa eğer sorunları çözmeye çalışmak sizin için en doğru olan bu olacaktır. Yüksek benliğinizin sesini dinleyin lütfen. Ee, ara ara kendinizle yalnız kaldığınızda, fırsatlar bulduğunuzda biraz daha e, neyi nerede yanlış yaptığınızı, sorunlarınıza yoğunlaşırsanız cevaplar size e, gelecektir mutlaka. Evren ne söyler peki bunun için? Görkemli krallık ve sadakat. Hmm, yine aldatılmayla ve güvenle ilgili bir e, tema geldi burada. Evet, biraz böyle dengeler değişiyor dedik ya. Dengeler değişebilir. Hiç beklemediğiniz, tahmin etmediğiniz kişilerden e, darbeler alma durumları söz konusu olabilir. Ya bu bunu hiç yapmaz dediğiniz şeyin yapıldığını görebilirsiniz. O yüzden e, tedbirlerinizi alın. Neyle karşılaşacağınızı bilmeseniz de her şeye karşı güçlü durmayı öğrenin ilk önce. Görkemli krallık dedi. Hayatının en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemdesin diyor. Özgüvenli ilerliyorsun ve özel e, hayatında da kariyerinde de e, hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için, şükran duygusu içinde ol. Bakın burada bir hamle yapabilirsiniz. Birden göz önüne düşebilirsiniz. Birden parlayabilirsiniz. İşinizde gerek çevrenizde çok önemli kariyer sahibi olabilirsiniz. Bu alanın da açık olduğunu söylüyor aslında. Sizin yapmanız gereken ne? Özgüvenli bir şekilde ilerleyebilmeniz. Asla korku ve endişe yapabilir miyim, yapamaz mıyım gibi durumları çalıştırmamanız, asaletiniz de zaten herkesi büyülüyormuş. Evet, herkesin bir duruşu vardır. Siz de o duruşunuzdan vazgeçmeyin. Sadakat. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi e, korumaktan geçiyor. Güven duygusunu diri tut diyor. Emin olmadığın konular için huzurunu bozma, akışta kal. Evet, biraz böyle hmm, Bu süreçte ikili ilişkilerde çok fazla hmm, şeylik yaratmayın. Hani nasıl derler? Kendi kafanızdan bir şeyleri üretmeyin. Ya ya bunu yaparsa, ya onu yaparsa, ya beni aldatırsa, ya başkası varsa, ya başkasına yazıyorsa, görüşüyorsa, öyle midir, böyle midir, acaba sadık mıdır gibi gibi. Siz bunu çalıştırdığınızda onları çekersiniz hayatınıza. Bu süreçte bunu çalıştırmayın. Çünkü e, diri tutmak için, güven duygusunu diri tutmak için e, o huzur, huzurunuzu bozmayın, kendi huzurunuzu. Net olmalısınız, güvenmelisiniz karşınızdakine ve onun diri tutulmasını sağlar. Ama siz e, eğer ki endişelenirseniz ve olacak, öyle mi olur, böyle mi olur, ne yaparım, ne ederim gibi gibi en, e, enerjileri çalıştırırsanız kendi huzurunuzu boz, bozmaktan başka hiçbir işe yaramazmış bu. Durduk yere huzurunuzu bozmayın diyor. Bu arada kahvemi de içiyorum. Çayını kahvesini içenler varsa size de afiyet olsun. Yani fazlaca pimpirikli olmamamız gereken bir süreç ya da çok böyle aşırı, aşırı kıskanç, e, sorgulayıcı olmamamız gereken, karşı tarafa, hayatımızdaki kişiye çok fazla sorgulayıcı ve e, çok kıskançlık yapmamamız gereken bir dönemdeyiz. Problemler yaratabilir sizin hayatınızda, ikili ilişkilerinizde yok yere sorun çıkarmış olursunuz. Yani o güvensizliği hissettirirseniz karşı tarafa, e, o da tabii ki bundan hoşnut olmaz. Değil mi? Evet. Melek mesajları ne der peki? Bunun için bir de melek mesajlarına bakalım. Onlar ne dermiş? Hmm. Bakalım bakalım. Havası. Hmm. Parlak yeni fikirler ve ilham. Bir durumdaki gerçeği görme. Zorlu bir başlangıç. Evet, bir durumda bir gerçeği görebilirsiniz. Netleşebilirsiniz. Acaba da kaldığınız bir durum sonuca gidebilir burada. Ve parlak fikirlerinizi hayata geçirebilirsiniz. İlhamı alacağınız. Zaten burada da ne dedik? Görkemli krallık. Yani özgüveninizle ilerleyip parlayacağınız bir süreç olabilir. Dikkat çekici bir süreç olabilir. Ve tabii melek mesajımız da bunu destekledi. Sizler parlak fikir, ilhamlar size gelebilir. O ilhamınızı ortaya çıkartın. Hava onlusu ne dedi? Zor bir durumun sonu dedi. Evet, zorluklardan kurtulmayı anlatıyor. Değişimi kucakla ve her şeyin yolunda girmesini, e, bir bağımlılıktan kurtulabilirsin diyor. Bir, e, evet, değişim, değişimi kucakla diyor. Her şey, zorluklar bitiyor diyor ama bağımlılıkların varsa eğer diyor, kişiye, duruma, olaylara bir bağımlılık çalıştırıyorsan eğer, o bağımlılıklardan da kurtulma zamanı gelmiş aslında. Bırakıp yeniye geçme belki de.
Belki de zorlu bir ilişki yaşıyorsunuz. İşte gel gitli biraz böyle toksin bir ilişki yaşıyor olabilirsiniz. Ama sürekli alttan alıp sabrediyor olabilirsiniz. Böyle bir durum yapıyorsanız hayır, onları hayatınızdan çıkartın toksin ilişkileri ve gerçekten size kendinizi iyi hissettiren, değer veren, önemseyen, zaman ayıran, seven kişilerle birlikte olmayı seçin. Hayatta sevgi, evet sevmek güzeldir ama karşılıklı olursa güzeldir. Eğer ki sizi e, ezip geçiyorsa, narsist biriyle berabersiniz, beraberseniz, eğer ki önemsemiyorsa, yeri geliyor kırıyorsa, incitiyorsa ve bunu anlamak istemiyorsa, farkında olmuyorsa o zaman onu hayatınızda niye tutasınız, değil mi? Bence yolu verin gitsin. Yani çünkü zaten size faydası yok. O öyle gidecektir yani. Değişmek için çaba göstermiyorsa, düzeltmek için çaba göstermiyorsa, farkındalığı yoksa zaten o ilişkinin öyle gider. Ya öyle kabul etmek zorundasınız, o düşük enerjilerde kalmanız gerekiyor ya da önünüze çıkan o e, engeli kaldırmalısınız. Daha iyilerine, daha hak ettiğiniz, sizi hak edenlere yol ve açabilmek için onları hayatınızdan göndermeniz de gerekiyor. Evet, bir de aşk mesajı alalım bakalım. Aşk mesajı ne dermiş? Buna da bir bakalım. Hmm. Seni seviyorum geldi. Gayet güzel. Sevginin çok tavan yapacağı, belki de birbirlerine sevdiklerinin ifade edecekleri bir güneş tutulması ve yeni aya giriyoruz. Aşklar canlanabilir. Maddi sıkıntılarım var, bunlarla uğraşıyorum dedi. Size ilgi göstermiyorsa, işlerine yoğunlaştıysa, biraz böyle arayı açtıysa maddi sıkıntıları ve işle ilgili problemleri olduğundan dolayı da bazılarınız kolektifte o yöne evrilmiş olabilir. Maddi sıkıntılarım var. O yüzden onlarla uğraştığı için sana zaman ayıramıyorum mesajı da gönderiyor buradan. Evet, güneş tutulması ve yeni ay enerjileri böyleydi. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. İnşallah her birinize güzellikler getirsin. Hayatınızda bolluğu, bereketi, güzellikleri, hepsini kolaylıkla hayatınıza çekmeye, çekeceğiniz yollar açılsın önünüzde. Her daim ışık olsun. Yeni ay ve güneş tutulması hayatlarınıza dokunsun. Açılım böyleydi. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Dengeyi kurmayı unutmayalım. Dengeler değişiyor. Hoşça kalın.